Merhabalar değerli Dost TV izleyicileri. Bal arısı ile ilgili Nahil Suresi ayetlerinin önümüze serdiği ibret tablolarına bıraktığımız yerden bakmaya devam ediyoruz. Ayetin bundan evvelki cümleleri bal arısına yönelik ilahi ilhamı özetliyordu. Şimdi bütün bunları sonucunu özetleyen iki tane cümleyle karşı karşıyayız. Ve şöyle buyuruluyor 69. ayetin sonunda. Onun karınlarından çeşitli renklerde bir şerbet çıkar ki onda insanlar için şifa bulunur. Onun karınlarından çeşitli renklerde bir şerbet çıkar ki onda insanlar için şifa bulunur. Düşünen bir topluluk için bunda bir ayet vardır. İşte şurada birinci cümlede özellikle arının karnından balın çıkışını özetleyen şu tek cümlede bile, kısa ve sade şu tek cümlede bile birkaç yönden icaz eseri kendisini belli ediyor. Bir defa onun karınlarından ifadesi, Kur'an'ın beyanında ibret numuneleri arayanlar için gerçekten de dikkat çekici, ibret verici bir özellik sergiliyor. Çünkü bu sözü birkaç şekilde anlamak mümkün. Bir arı için birden fazla karın şeklinde. Bir yandan da bütün arıları tek bir vücut gibi kabul edip birden fazla arıyı da tek bir vücut gibi kabul etmek de o şekilde anlamak da mümkün ki her iki anlayışta, her türlü anlayışta bugünkü bilgilerimiz ışığında yine doğruyu ifade ediyor. Bir defa bal arısının bir değil iki midesi var değerli izleyiciler. Bunlardan bir tanesi bal midesi ki bal arısı bal yapmak üzere topladığı çiçek öz suyunu işte bu midesinde taşıyor. Ve taşırken hemen hemen kendi ağırlığına eşit bir ağırlığı burada depoluyor. Ve bunu nakliye amacıyla kullanıyor. Kovana geldiğinde kendisini daha genç arılardan biri karşılıyor ve hortumunu doğrudan doğruya onun bal midesine uzatarak orada toplanmış olan çiçek öz suyunu hortumluyor. Olduğu gibi kendi bal midesine aktarıyor. Ve sonra gidiyor yarım saat kadar süreyle kendi salgılarıyla çiğniyor, çiğniyor, çiğniyor ve o çiçek öz suyunu bir bal haline getiriyor. Böylece bir değil iki karından, bir arıdan değil birden fazla arıdan, adeta sanki bir vücutmuş gibi davranan birden fazla arıdan ve onların midelerinden çıkan bir bal gibi bir mucize peteklere doldurulmaya hazır hale geliyor.
Şimdi burada şu ifadelere baktığımız zaman gerek karınlar gerek birden fazla arının emeği, bu kadar sade bir cümle içerisinde şu bilgilere ters düşmeyen bir ifadeye erişilmiş olması bir defa kendi başına bir mucize. Bir defa bugüne kadar gelen yüzyıllar içerisinde sayısız insanlar bu ayetleri okudular ve ibret dersleri aldılar. Hiçbiri kendilerine yabancı bir şey bulmadı. Şimdi biz henüz tanımaya başladığımız bal arısı ile ilgili bu taptaze bilgilerin ışığında bakıyoruz. Yine ters düşen bir şey bulamadığımız gibi yeni öğrendiğimiz şeyler hakkında da ince ince işaretler buluyoruz. Yani bütün bu açıkça gösteriyor ki şu ayet bal arısını yapanın katından indirilmiştir ve onun ilmi bal arısının bütün yaşayışını, bütün incelikleriyle kuşatan ve bal arısının da ilişki içinde bulunduğu bütün alemi, bütün incelikleriyle kuşatan bir ilimdir. Ve daha bitmiyor mucizeler. Onların karınlarından, onun karınlarından çeşitli renklerde bir şerbet çıkar diyor ayet. Şerbet kelimesi de yine bir incelik seriyor gözümüzün önüne. İnce bir işaret veriyor ki bu içilecek kıvamda olan bir şeydir bu bal. Karından çıkan, bal arısının karnından çıkan şey içilecek kıvamda bir şeydir. Evet, bal arısı belki içilecek kıvam, bal gerçi içilecek kıvamda bir şey değil ama bal arısının karnından çıktığı noktada o gerçekten de bir şerbettir. Oldukça sulu bir şeydir. Şimdi bal arısı bunu peteklere doldurur. Doldurduktan sonra havanın sıcaklığına göre ya kurumaya terk eder veya bu yeterli olmazsa kanat hareketleriyle hep beraber o peteklerin üzerine dolaşarak kanat hareketleriyle onun fazla rutubetini, suyunu alırlar. Ve nihayet bal bugün bizim bildiğimiz bal kıvamına geldiğinde üzeri bal mumuyla örtülür ve binlerce sene bile kalsa o şartlar altında hiç bozulmayacak bir şekilde ambalajlanır. İşte bu da yine saymakla bitiremediğimiz bal arısı mucizelerinden bahseden ayetin yine saymakla bitiremediğimiz icaz ışıklarından bir tanesi. Arkadan geliyor şifa. Onda insanlar için şifa bulunur. Bu belki bizim en iyi bildiğimiz bal arısıyla ilgili olarak ve balla ilgili olarak en iyi bildiğimiz, en yakından aşina olduğumuz bir özellik. Ancak bu konudaki bilgilerimiz de sürekli şekilde gelişme gösteriyor.
Yaraların kapanması, yanıkların iyileşmesi, diş çürüklerinin önlenmesi, kalp ve damar hastalıklarından korunma, mide hastalıklarının tedavisi gibi pek çok alan var ki bugün modern tıp bu konularda, bu alanlarda baldan sürekli şekilde istifade ediyor. Ve sürekli şekilde yapılan araştırmalar balın bu şifa özelliklerinde yeni yeni yönler ortaya çıkarıyor. Bugün Kur'an'la, İslam'la ilgisi de olmayan, dünyanın her tarafında sadece tıbbi amaçlarla yapılan araştırmalarda her sene hiç mübalağasız şekilde düzinelerce yeni tebliğ, bilimsel tebliğ, balın şifa verici özellikleriyle ilgili yeni buluşları bize anlatıyor. İşte biz bütün bunları şu bal arısı ile ilgili şu yaptığımız son programların başından itibaren kısaca temas etmeye çalıştığımız bütün bu bilgileri önümüze koyarak Kur'an'ın şu ayetlerine kulak verdiğimiz zaman onun bize bal arısını anlatışı karşısında hayretten hayrete düşüyoruz. Ve hiç şüphe yok ki bizden evvelde o yüzyıllarca boyunca nice insanlar bütün bunları bilmeseler bile yine bizim kadar bu ayetler karşısında hayrete düştüler ve tefekküre yöneldiler. Ve yine hiç şüphe yok ki bizden sonra gelecek olanlar bu ayetlerde bizim bulduğumuzdan çok daha fazla şeyler bulacaklar. Belki bizim şu bulduklarımıza, şu anlattıklarımıza tebessümle bakarak bunlar da ne kadar az şey biliyormuş diyecekler. Ama onların Kur'an karşısındaki hayranlığı hiç değişmeyecek. Belki bu ayetler onları çok daha fazla hayret ve tefekküre düşürecek, onların bildikleri karşısında. Ama işte hiç hayret edilmeyecek bir şey varsa o da Kur'an'ın şu özelliği. Çünkü bize bal arısını yapan yaptığı şeyi anlatıyor. Onu yapan yaptığı şeyi anlattığı zaman bütün zamanlara düşen de o anlatılan şeyi bir hayret secdesinde dinlemekten ibarettir değerli izleyiciler. Evet, gerçekten de şu son ayetin son cümlesinin de ifade ettiği gibi düşünen bir topluluk için bunda elbette ayet var. Bir ayet var. Hem bal arısının kendisinde hem de bal arısını bize anlatan ayetlerde. Evet değerli izleyiciler, son 5 programımızda bal arısını bize anlatan şu iki ayetin üzerindeki icaz numunelerinden birkaç tanesine kendi bilgimiz ve kendi anlayışımızın el verdiği ölçüde bakmaya çalıştık. Bir sonraki ayetler ve ibretler programında yine daha başka ayetlere yine ibret gözüyle bakmak niyetiyle hepinize hoşça kalın.